E, önemli isimlerinden bir tanesiniz. Bir normalleşme tartışmamız var. E, bu normalleşme tartışmasına Gürsel Tekin ne diyor efendim?
Şimdi e, tabii ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bu gezilerim e, iki bin yedi yılından itibaren e, devam ediyor. E, yüz on bin kilometre yol dolaştım. Türkiye coğrafyasında e, gitmediğim hiçbir yer yok. Çünkü hani bir deyim var ya, gitmediğiniz köy, e, basmadığınız toprak sizin değildir. E, bu konuda e, aynı heyecanla, aynı coşkuyla devam ediyoruz. Sahada milletimizin gerçek gündemiyle siyasetin, basının, medyanın gerçek gündemi e, çok farklı ve bunu olabildikçe e, gündeme taşımaya çalışıyoruz. Şimdi bu normalleşme, ya bir anormallik yoktu. Ben doğrusu tabii bu konuda e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, Sayın Özgür Özel bir büyük bir algı yaratıldı. Yani şöyle bir algı, sanki e, Ankara'da, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, siyasette e, büyük bir gerilim var. Hiç Türkiye'nin gerçek gündemi, gerçek meseleleriyle ilgili siyasi partiler hiç uzlaşmıyormuş algısı ne yazık ki kamuoyuna oturmuştu. Ama durum öyle değil. Yani e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne baktığınızda çok rahatlıkla milletimizin, Türkiye'nin e, çıkarları doğrultusunda muhalefetle iktidar sürekli yan yana olmuştur. Hatta daha ileri gidiyorum. Yani çok da beni rahatsız eden bir kararda bile iktidarla muhalefetin yan yana olduğunu, T C K iki yüz otuz beş, T C K iki yüz otuz beş nedir? Biraz sonra belki o imar çetesini konuşacağız. Ee, ihale e, yolsuzluğuna ya da imar yolsuzluğuna bulaşmış insanlara sadece ceza değil, aynı zamanda siyasi yasak vardı. Onu da iktidarla muhalefet ortaklaşa çıkarttı. Yani gerilime bakın. Öyle bir gerilim olsa bunlar da olmazdı. Ama bütün buna rağmen kamuoyundaki beklenti Sayın Özgür Özel'de buydu. Sayın Özgür Özel de kamuoyunun beklentisine e, yönelik bir çalışma yaptı. Doğru da yaptı. Ama bundan sonraki süreçte şöyle bir durum yok. Yani geçmiş döneme baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasında çokça e, görüşmeler oldu. Örneğin iki bin iki yılı, iki bin üç yılında Sayın Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılması, daha sonraki Avrupa Birliği sürecindeki bütün maddelerin ortaklaşa çıkarılması, ondan sonraki süreçte ne yazık ki iki bin yedi yılında iktidarın Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiş olduğu söz, Türkiye'de Cumhurbaşkanı mutlaka tarafsız olacak e, sözü yerine gelmedi. Başka bir mecraya döndü ve en sonunda iki bin on yılında aslında muhalefetle iktidar arasındaki kırılmanın başladığı dönem iki bin on yılındaki referandum.
yirmi dört madde vardı. yirmi dört maddeyle ilgili dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Genel Başkanı Sayın Erdoğan'a aman ha yirmi dört maddenin yirmisi gerçekten ihtiyaçtır. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz de her türlü desteği vereceğiz. Ama dört maddenin çok ciddi sorunlu, sıkıntılı olduğunu, yani burada bir F, F tipi örgütlenmenin olduğunu, eğer yargıyı bir cemaatin, bir grubun eline geçirirseniz Türkiye çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabilir demişti. Ama ne yazık ki iktidar o gün yine muhalefeti dinlememişti. O gün yapılan o referandum günün sonunda Türkiye on beş Temmuz'u yaşattı. Yani kısacası iktidarla muhalefet uzlaşı bu. Tabii ki iktidar dünyanın her yerinde iktidar var. Demokrasilerde muhalefet var. Yani muhalefetin varlığı önemlidir. Muhalefet kendisini var edecek. Muhalefet itiraz edecek, muhalefet karşı çıkacak. Eğer muhalefet iktidar gibi davranacaksa o zaman bizim benzer otoriter sistemlerden bir farkımız kalmaz. Zaman zaman bir e, ülkemizin, milletimizin çıkarları için tabii ki uzlaşacağız. Ama ülkemizin, milletimizin çıkarı olmayan meselelerde de çok ciddi bir şekilde mücadele edeceğiz. Önümüzdeki süreçte bu süreç, bu e, yumuşama mı neyse adına bir, bir türlü adda bulamadılar. E, devam edip etmeyeceğini bilmiyorum. Bir şey daha hatırlatmak istiyorum bu ara tabii bir aynı zamanda iki bin on beş yılındaki seçimden sonra e, iktidarla muhalefet arasında, yani Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasında otuz üç günlük bir görüşme olmuştu. O görüşme de ne yazık ki hüsranla sonuçlandı. Yani e, hani C V'ye baktığımızda geçmiş dönemde C V'de çok olumlu bir e, şey yok. Bir durum yok. İnşallah bundan sonra olur diye düşünüyorum.
Peki bu süreç içerisinde Sayın Bahçeli'nin çok ciddi bir çıkışı oldu ee, ve özellikle hani AK Parti C H P ile e, kursun biz de dışarıdan destekleyelim gibi bir çıkışın ardından çıkmaz sokağa girmiş gibi bir hal aldı sanki. E, Sayın Özgür Özel'in de Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın da karşılıklı konuşmalarıyla birlikte hani bu normalleşmenin sonuna mı geldik sorusu bir taraftan soruluyor. Siz öyle hissediyor musunuz efendim, deneyimli bir siyasetçi olarak e, su akar yatağını bulur mu yoksa bu iş burada bitti mi? Ne dersiniz?
Ben bir kırk gün önce Sözcü Televizyon'da ifade etmiştim. O zaman da M H P ile AK Parti arasında ciddi bir gerilimin olduğu bir dönemdeydi. E, bu Cumhur İttifakı'nın bozulması söz konusu bile olamaz. Yani Cumhur İttifakı bir partiler arasında bir ittifak değil. Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Partiler arasında koalisyon olur, ittifak olur. O belli bir dönem. İşte nimmetini de külfetini de paylaşırsınız ve biter ya da devam eder. Ama bu bir e, onlara göre sistem, bana göre rejim değişikliği ortaklığıdır.
Rejim değişikliği ortaklığının bozulması çok kolay olmaz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani böyle bir beklenti yok. Ama bütün buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, genel merkezi bu e, ortaklığı bozma çabası değildi. Tam tersine önümüzdeki çok ciddi sorunları, bu sorunlarla ilgili Türkiye'nin önünde olan bariyerler var. Bu bariyerleri sadece biz söylemiyoruz. Aynı zamanda Sayın Mehmet Şimşek, Şimşek söylüyor. AK Parti'nin ekonomi kurmayları yurt dışındaki söylemiş olduğu cümleleri bugün biz burada söyleyemiyoruz yani. Nedir bu? İşte evrensel hukuk. Yani siz aynı zamanda uluslararası hukuka tabi olan bir ülkesiniz. E ben bunu tanımam. Ben bunu tanımam derseniz işte o zaman bu e, aşılamaz e, krizlerin e, kapımızda olduğunu e, göreceğiz. Yani e, bütün bu kadar yüksek faize rağmen dışarıda para gelmiyorsa bunun bir sebebi var. Bunun sebebi de ne yazık ki bu e, hukuk düzenimiz. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı burada bir çaba sarf ederek acaba mesela bir Gezi dosyası, yani Gezi dosyası öylesine abartıldı, öylesine bir hale getirildi ki sanki bir terör ittifakıymış. Hayır. O Gezi dosyasındaki unsurlara baktığımızda mesela Can Atalay, Can Atalay bizim açmış olduğumuz o imar çetesine karşı açmış olduğumuz birçok davaların avukatıydı. Yine oda başkanı kardeşimiz e, şu anda cezaevinde yatıyor. E, çokça o uygulamalara dava açmış bir insandır. Keza e, Mimarlar Odası, İstanbul, Ankara Mimarlar Odası. Şimdi bu e, daha önce verilmiş bir karar var. Oy birliğiyle Gezi dosyası beraat etmiş. Sonra bir gün e, ansızın bir dosya hazırlanarak ve ne yazık ki e, insanlar haksız yerde şu anda cezaevinde yatıyor. Doğal olarak da gerek Amerika'nın gerek Avrupa'nın her gittiğinizde önünüze getirmiş olduğu işlerdir. Yani nedir bu kardeşim? Yani bütün buna baktığımızda sizin itibar etmediğiniz uluslararası hukuka çok itibar ettikleri için oraya bakıyorlar. Bu nedir ya? Bu haksız bir durumdur. Ee, AK Parti aslında ne?
Sayın Türkeş'in de bu konuda bir e, çıkışı oldu hatta, değil mi? Sürekli önümüze bu getiriliyor diye AK Parti içerisinden de aslında bu konuya e, isyan var. Hani e, ciddi anlamda Abdülkadir Selvi yazılarıyla M H P karşılıklı olarak atışıyorlar. Hani Abdülkadir Selvi bir gazeteci, e, parantez içinde bunu aktarıyoruz ama AK Parti'den aldıklarını mı aktarıyor şeklinde tartışmalar da yaşandı bu süreçte.
Elbette bakın biraz önce de söyledim. Yani özellikle ekonomi kurmayların İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika'da konuşmalarına baktığınızda bu işareti veriyor. Doğal olarak da Sayın e, Abdülkadir Bey de kendi köşesine taşımıştı. Ve AK Parti ile M H P arasındaki bu çatışmanın temel şeyi de e, Osman Kavala ve Gezi meselesi. Yani ısrarla e, çünkü e, benim bildiğim kadarıyla yani e, E, Biden mesela Biden'ın e, Osman Kavala'yla daha önce işte e, iki kez yemek yediği söyleniyor. Ya bir dostluğunun da olduğunu, haklı olarak da bir araya geldiklerinde bu meselenin de gündeme geldiğini, AK Parti de bu meselede bir an önce e, kurtulmak istediğini ama e, Milliyetçi Hareket Partisi çok farklı düşündüğü için bunu aşamadılar. Bu da zannedersem e, bu bahar aşılacak gibi değil, bir başka bahara kaldığı gibi geliyor bana.
Evet. Şimdi e, Özgür Bey'in dün akşam